Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. <laughs> O zaman başlayalım. Açılmasını bekleyelim. Bu arada arkadaşlar, niye hiç kimse kanalıma like atmıyor? Ben çok üzülüyorum. Lütfen benim için kalp atın. Tabii ki de game mode'da olmayacağım. Niye derseniz arkadaşlar, çünkü game mode'dan olmayınca daha güzel oluyor. O zaman game mode'da olmadığım için başladım. Arkadaşlar benim dışarıda örümcek var ama ben onu ay şu zombi. Aha zombi. Arkadaşlar ben uçabiliyorum. Bakın. Nasıl uçabiliyorum? Bakın göstereyim mi size? Oha, havada bir şey uçuyor. Bakın bakın bir şey uçuyor. O bir tane Allah'ım da öyledir de. Arkadaşlar. Oha. Nefes alabiliyorum. Aa, nefeslik bitti. Hayır hayır hayır. Nefes almam lazım. Aha, yine nefeslik şey geldi. Yes be. İyi ki de böyle bir özel. Ama hemen bitiyor. O zaman biz birkaç saat duralım ya. Bitmesin. Azıcık duracağız. Baloncukların olması. Nesini bekliyorum. Ben ne yapıyorum ya? Çık yukarıya. Uçamıyorum.
Lazım. Zor soru. Her Minecraft'ta zor. Allah'ım, ben Herobrine zannettim. Bir tane inek. Lütfen çık da. İki tane. Tavuk falan girmemiş. İnşallah. Şimdi ben nasıl uçacağım? Şimdi bakın. Şöyle. Bunu nasıl uçacağım bilmiyorum. Hop. Atlayabilir miyim? Diye takarım. Allah canım. Tamam. Neyse. Ben çok sıkılıyorum ya. Bir daha denesem mi? Şimdi şunu nasıl uçacağız? Dur, acaba şöyle mi? Uçarsak çok iyi olur. Oha, uçtum. Demek ki yüksekten atlayacağız. Bir de gaza basacağız. Bu şimdi çok güzel olur. Şimdi gaza basarak gideceğim ama böyle de çok güzel geliyor. Şöyle Allah. Şimdi bismillah. Dur, atlamadan önce şurayı da kıracağım. Çünkü atlayamıyorum o zaman. Ben daha kolay atlarım. Gördünüz mü? Çok iyi uçuyor. Bir de ağacım. İşte odun kırık. Hem odun yapalım. Bir tane daha mı kıracağız? Bayağı bir kıralım.
Hı. 20 tane yeter ya bence. O at benim olsun. Aynen at benim olsun. Koş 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 koş. Hayır domuz evime giremezsen. Ama no no no. Evime hiç kimse giremez. Kalk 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 kalk. Atım olacak, atım olacak, atım olacak. Hemen al şunu. Bunu da al. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Selam vermeden geç. Ay ne diyorum ben? Şu benekli atı çok istiyorum. Şimdi sana bineceğim. <laughs> Bu. Sonra at benim. Evet artık altın atım. Eyvah. Atçığım. Yemek yemem. Bak benim canım atım. Ay yavrusu geliyor annesi. Atım çok tatlı. <gasps> Küçük. Küçücük. Allah bu bize mızrak atmasın. Bu bize mızrak atmasın. <laughs> Atmaya çalışıyor ama küçük. Neyse küçüğüm hadi. Anne. Hay. Neyse atım seni şimdi bırakacağım ama seni bırakmam lazım. Yoksa sen gidersin.
Seni bağlayacağım ama ilk önce atlamam lazım. Benim atlamam lazım. Heh, tamamdır. Açayım dur ben sen bir. Şimdi benim ip yapmam lazım. İp nasıl yapılır? Aşağıya. Yaptım tekrardan bakalım. Selam vermeden geçme. Ben bir game mode girip geleyim. Game mode, game mode, game mode. Selam vermeden geçme. Ve aleyküm selam sana. Evet, girdim. Game mode'u hemen ip alacağım ve atımı bağlayacağım. Atım. Atım. Hayır, atım. Gel bakayım atım. Atım benim. Küçük atımı da alacağım. Beri gel. Sen de benim atımsın. Allah sana. İn. İn. Atlayamıyorum. Ya ineceğim. Ama iyi. İneceğim. İnmek için kalp. Şimdi artık beni korkutuyor.
Oh be. At sonunda. Dur ama seni bağlayayım ben bir. Gel bakayım. Şey koyayım burada bakayım. Oh be, sonunda iki atım oldu. O biri büyüyünce sana da tasma takacağım. Hazırlayayım. Vermeden geçme. Ve aley. Selam. Selam. Selam vermeden geçme. Ve aley. Selam. Selam. Selam vermeden geçme. Dur. Ay yanlış yere gidiyor. Atlayın beni koruyun. Hı. Ben de uyuyayım. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.